Genç çift, başlık parasını ödeyemeyince ölüme beraber yürüdüler. Muş ilinde genç yaşta birbirlerine aşık olan Dilan Tuna ve Yakup Sönmez çifti, yaşadıkları maddi zorluklar nedeniyle ailelerini başlık parası konusunda ikna edemeyince trajik bir karar aldılar. Kız isteme merasiminde babasının rıza göstermemesi üzerine ertesi gece tüfekle intihar ettiler. Dilan Tuna ve Yakup Sönmez, yedi yıldır birlikteydiler ve birbirlerine olan sevgileri çevrelerince de biliniyordu. Ancak geleneksel adetlere göre ailelerinin istediği başlık parasını karşılamada zorlanan genç çift, aileleri tarafından engellenince büyük bir bunalıma girdi. Birbirlerini seven gençler, aileleri ikna edemeyince hayatlarına son verdiler ve iki sevgilinin aşkı sonsuzluğa gömüldü. Muş'ta yaşanan bu trajik olay, genç çiftin yaşadığı çaresizliği ve toplumun içinde bulunduğu maddi ve duygusal zorlukları bir kez daha gözler önüne serdi. Dilan ve Yakup'un cenazesi, Muş Devlet Hastanesi'nde yapılan otopsinin ardından köyde defnedildi.